Yüce Rabbimiz, senin tahtının önüne geliyoruz. Yani görkemli adını överiz ve bugün bu diri yaşayan söze baktığımızda bir kez daha evet hayatımızın söz aracılığıyla değişmesini istiyoruz. Kutsal Ruh bizde etkin olsun Rab ve işittiğimiz söz aracılığıyla yüreklerimizi, düşüncelerimizi senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin diye dua ediyorum. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Geçtiğimiz hafta yasa konusunda konuşmuştum ama daha çok antlaşma üzerinde durmuştum. Şöyle bir soru sormuştum. Yasa neden var? Ee, ya da yasalar neden var genel olarak? Ee, olmasaydı daha iyi değil miydi diye e, konuşmuştuk, sormuştum, konuşmuştuk biraz. Ve aslında bu hafta e, biraz daha konu üzerinde düşündüm. Ve düşünürken e, bazı kişileri hatırladım. Örneğin yasa hiç olmasın diyor. Yasa hiç olmasın diyor. Ve biz bu kişilere baktığımız zaman eğer bir kişi yasa hiç olmasın diyorsa aslında kendi yasasını koyuyor. Yasasızlığın yasa, yani ilk yaptığı iş bir yasa koymak oluyor. <laughs> Yasa olmasın dediği zaman. Ve sonra onun hayatına baktığımızda yine irili ufaklı yasalar buluruz. <laughs> Mutlaka bir şeyler var. O zaman demek ki bir e, yasasızlık diye bir şey söz konusu değil. İşte biz evrene ve yaratılışa baktığımızda da fizik kurallarının kendi yasası var. İşte güneşin e, etrafında dünya dönüyor. E, dünyanın etrafında ay dönüyor. Yani bu yasa olmasa, o fizik kurallarının yasaları olmasaydı bunlar gerçekleşmezdi. Bir kaos olurdu. Demek ki yasa yani fiziki evreni bir düzen içerisinde tuttuğu gibi ne yapıyor? Toplum yasaları da insanı bir düzen içerisinde tutmayı hedefliyor. Yani bu yasadaki, kutsal kitaptaki yasalara biz baktığımız zaman özgürlüğü kısıtlamaktan çok Tanrı'ya yaklaştırmak ve Tanrı'nın taleplerine göre bir yaşam olması için yönlendiriş veriyor. Şimdi burada bu toplar var. Bu kuvvet yasasından geliyor. Buradan top böyle vurduğu zaman ikinci slayta geçelim. Tam öteki uçtaki top ne yapıyor? Tak gidiyor. Aslında bunun da bir hesabı var. <laughs> Bakıldığı zaman görülecek. O çok ilgilendirmiyor ama demek istediğim yani o ona çarptığında ne oluyor? Öbür taraftaki top açılıyor. Burada bir fizik e, kuralı var. Her yerde yasa var. Ama insanlar inanca geldiği zaman olmasın <laughs> diyor. Ya tamam olmasın diyelim de yerine ne koyacaksın o zaman? <laughs> Yani onu sormak lazım. Olmasın demek en kolay şey. Aslında o tür kişiler yerine koyduk, koyduğu onun e, onun biyolojik ve ruhsal e, durumuna uymayan şeyler oluyor ve ölüme de götürüyor. Esenliğini bozuyor. O zaman demek ki yasa iyi ve doğrudur aslında. Ama bu e, sadece kuru kuruya uygulanacak bir şey oluyorsa ne oluyor? Tabii ki biz bunu almak istemiyoruz, yapmak da istemiyoruz. Ve biz eski antlaşmaya baktığımızda çıkış bölümlerini okuyorduk. Geçtiğimiz hafta ne dedik? Yasa var ama aslında Tanrı bir antlaşma yapıyor. Yani halkıyla birlikte. Nedir? Halkı o antlaşma aracılığıyla yasaya bağlanıyor. Bağlanmasaydı yasa onu sorumlu olmazdı. Putperestler gibi olacaktı. Tanrı onlarla birlikte e, olmak istedi ama ne yaptı? Eğer olacaksan yasa bu ama bunun bir antlaşması olması lazım e, dedi. Ve o ayetleri hatırlarsak on dokuzuncu bölüm, Mısırlı, Mısırlılara ne yaptığımı, sizi nasıl kartal kanatları üzerinde taşıyarak yanıma getirdiğimi gördünüz. Şimdi sözümü dikkatle dinler, antlaşmama uyarsanız bütün uluslar içinde öz halkım olursunuz. Çünkü yeryüzünün tüm benimdir. Siz benim için kahinler krallığı, kutsal ulus olacaksınız. İsraillilere böyle söyleyeceksin. Yani biz İsrail'in adı geçtiği zaman hep söylüyoruz. İbrahim peygamberin sahip, imanına sahip halk. Yani burada konuştuğu da odur. İbrahim peygamber vaadi aldı, bir antlaşma yaptı. O da bir antlaşma yaptı Rab'le. E, vaatlere kavuşmak için ne oldu? Yaklaşık ondan e, altı yüz yıl kadar sonra Musa döneminde bir halk oldular. Sayılamayacak kadar çok oldular. Ve orada bu defa Tanrı ne yapıyor? İbrahim peygamberle e, yani kişisel olarak bir antlaşması vardı, vaadi vardı ama burada artık halkla bir antlaşma yapıyor ve halk bu antlaşma aracılığıyla yasaya bağlanıyor. Bugün de aynı şey geçerli. İlerleyen vaaz ilerledikçe onu da söyleyeceğim. Biz de yeni antlaşma var ve İsa Mesih'in antlaşmasına bağlı olduğumuz için bu e, onun yasasından sorumlu oluyoruz. O zaman yasa iyi ve doğrudur ve biz e, bu yasaya baktığımız zaman Musa peygambere aracılığıyla verilen e, yasaya baktığımızda e, bir sürü e, yasa verilmiş. Geçtiğimiz hafta sanırım altı yüz elli gibi dedim. Baktım bu hafta altı yüz on üç tane, Yahudiler böyle sayıyor. Yani tek tek sayıyor. altı yüz on üç tane e, emir var diyorlar. Ve e, bunlar on emirde de özetleniyor aslında. on emire baktığımızda e, ne oluyor? Orada biz Tanrı'nın halkıyla nasıl bir ilişki kurmak istediğini görüyoruz. Yani altı yüz on üç tanesine bakmayacağız. <laughs> Onların bir bölümü zaten bugün çok da önemli değil. Örneğin bir tanesi hep e, aklıma takılıyor.
İki e, iplikle dokunmuş giysi giyme, e, tarlana iki tohum ekme diyor. Levililer on dokuzuncu bölüm on dokuzuncu ayette olacak. Yani ne olur işte pamuklu iple, keten iple <laughs> dokunmuş bir e, gömlek giysek olur mu? Ama Tanrı giyme dediği zaman tabii ki biz bunun şekline baktığımızda onun ne yapmak istediğini anlamıyoruz. Ama arka planda ruhsal bir şey var. Özellikle putperest halklardan ayırmak için kendi halkını böyle pratik noktalarda bir sürü buyruklar verdi, emirler verdi. Yani bunun temeli budur. Putperest halklardan ayrı olması için ve yasanın halkını eğitmesi için. Bunu Pavlus da Galatyalılar mektup üçüncü bölümde söylüyor. Nedir? Yasa halkını eğitir diyor. Demek ki yasanın amacı Tanrı'ya yaklaşmak isteyen halkın ilişkilerini düzenlemek ve bunun için de halkını eğitmek oluyor. Şimdi yeni antlaşmaya gelince bazen bazen biz söylüyoruz işte yasadan özgürüz diyoruz ama yasanın kural o dönemdeki kuru yönü dediğimiz, yani sadece dışsal yönünden özgürüz. Ama aslında ruhsal olarak yasa bugün de bizi bağlıyor. Şimdi bu on emire kısaca bakarsak, yani bugün bunları yapmayacak mıyız? Birinci emir, benden başka Tanrın olmayacak diyor. Yeni antlaşma dönemindeyiz diye tamam buna uymayacak mıyız? Neyi anlatmak istiyor? Evet, bugün bir tane Rabbimiz var. Yani İsa Mesih, onu kabul ediyoruz. Ondan başka <laughs> Rabbimiz olmayacak. Ama nedir? Burada verilen e, emir ilerleyen zamanlarda İsa Mesih'te gerçek anlamına kavuştu. İkinci emire baktığımız zaman kendine yukarıda gökyüzünde, aşağıda yeryüzünde ya da yer altında sularda yaşayan herhangi bir canlıya benzer put yapmayacaksın diyor. Yani bugün biz e, bunu tamam yasadan e, özgürüz diyoruz ama kendimize putlar e, yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Demek ki ruhsal anlam kaybetmemiş oluyor. Üçüncü emire geldiğimiz zaman Tanrı'nın Rabbin adını boş yere ağzına almayacaksın diyor. Neden? Çünkü Tanrı'nın Rabbin adını boş yere alırsan anlamsızlaştırıyorsun. Yani birisi gelse sana Ahmet, Ahmet, Ahmet dese sen de Ahmet, Ahmet <laughs> kafayı çevirip bakacaksın. Yani bu anlatmak istediği prensip bu. Yani Rab'be sesleniyorsan, Yahve olarak e, onunla konuşuyorsan, Yahve dediğin, <laughs> yani Rab dediğinde o sana bakıyor. E, o sana baktığına göre o zaman bir şey söylemek, anlamlı bir şey söylemek lazım. Onu yüceltmek lazım, onu övmek lazım ya da bir ifade, bir dilek sunmak lazım. Bu nedenle bugün de hala bu e, geçerli. Şabat gününü kutsal sayarak anımsa diyor. Yani dinlenme prensibi hala bugün de uygulanıyor. Anne babana saygı göster diyor. Fena bir buyruk mu yani? <laughs> Özellikle bir baba olarak yani ben bunu çok seviyorum. Ne güzel. <laughs> Yani anne babana saygı göster diyor.
Adam öldürmeyeceksin diyor. Zina etmeyeceksin diyor. Çalmayacaksın diyor. Komşuna karşı yalan yere tanıklık etmeyeceksin diyor. Yani bir kişi hırsızlık yapmışsa ya ne de iyi yapıyorsun diyoruz. He de şeyde gelip de sizinkini almışsa durum biraz farklı oluyor değil mi? <laughs> Diyemiyoruz. O zaman demek ki yasa ne yapıyor? İnsan ilişkilerini düzenliyor. Son emir diyor ki komşunun evine, karısına, erkek ve kadın kölesine, öküzüne, eşeğine, hiçbir şeyine göz dikmeyeceksin diyor. Yani ne yapıyor? Sadece Rab'le olan ilişkileri değil, aynı zamanda e, Tanrı halkının birbiriyle olan ilişkilerini de düzenliyor. Zaten bu yasaya baktığımızda ilk dört tanesi Rab'le olan ilişkiyi düzenliyorsa geri kalanlar da öbür yarısı da ne yapıyor? Tanrı halkının birbiriyle olan ilişkilerini e, düzenliyor. Ve diğer yasalara baktığımızda putperestlerle olan ilişkilerini de düzenlemiş oluyor. Demek ki o zaman biz kutsal kitaba bütün olarak baktığımızda doğru bir şekilde anlamamız çok önemli. Bir de şu da çok ilginçtir. Ee, kutsal, yani İsa Mesih'te olsun, elçilerde olsun, elçiler dönemine baktığımızda kutsal yazılar dediklerinde onun yetkisinin geçersiz olduğunu söyledikleri tek yer yok İncil'de. Her yerde kutsal yazılar bol bol da kullanıyorlar. İşte o zaman demek ki biz ne yapıyoruz bu dönemde, yeni antlaşma dönemine geldiğimizde? Tamam, o dönemde yasa vardı, bugün aynı şekilde uygulamıyoruz ama oradaki ilkelerin bugün de korunduğunu görüyor ve ona göre davranıyoruz. Şimdi yeni antlaşma dönemine baktığımız zaman ilahi hukukta Rabbin sofrası yaparken zaman zaman okuduğumuz ayetler var. Onu okuyayım. İsa Mesih o fısıh yemeği yendiği zaman sonra eline ekmek aldı, şükredip ekmeği böldü ve onlara verdi. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Beni anmak için böyle yapın dedi. Aynı şekilde yemekten sonra kaseyi alıp şöyle dedi. Bu kase sizin uğrunuza akıtılan kanımla gerçekleşen yeni antlaşmadır. Evet, orada bir yeni antlaşma oldu. Nasıl dağda Musa peygamber aracılığıyla Rab bir antlaşma yaptıysa halkıyla, İsa Mesih'le de yeni bir antlaşma başladı. Ve bu yeni antlaşma nedir? Eski antlaşmanın üzerinde kuruludur. Ama aynı zamanda eski antlaşma bu yeni antlaşmanın gölgesi gibi oluyor. Yani asıl kimliğine antlaşma, Tanrı ile yapılan o e, antlaşma İsa Mesih'te gerçek anlamına kavuşuyor. Şimdi buna baktığımızda burada bu sözü yazıyor ama hem Yeremya'da hem de Hezekiel'de bu yeni antlaşmayla ilgili bildiriler var. Demek ki o zaman kutsal kitap birbirini tamamlayarak devam ediyor. İkisine de bakmayacağım ama bir tanesine bakalım.
Yeremya'da şöyle yazıyor otuz birinci bölümde. İsrail halkıyla ve Yahuda halkıyla yeni bir antlaşma yapacağım günler geliyor diyor Rab. Atalarını Mısır'dan çıkarmak için ellerinden tuttuğum gün onlarla yaptığım antlaşmaya benzemeyecek. Onların kocası olmama karşın bozdular antlaşmamı diyor Rab. Ama o günlerden sonra İsrail halkıyla yapacağım antlaşma şudur. Yasamı içlerine işi yerleştirecek, yüreklerine yazacağım. Ben onların tanrısı olacağım, onlar da benim halkım olacak. Bundan böyle kimse komşusunu ya da kardeşini Rabbi tanıyın diye eğitmeyecek. Çünkü büyük küçük hepsi tanıyacak beni diyor Rab. Çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım. Yani Yeremya peygamber aracılığıyla Rab ne yaptı? İsa Mesih'ten çok önce konuştu ve yeni bir antlaşmayı söyledi. O yeni antlaşma artık nedir? Yasaya bağlı olmayan lütufla ve imana bağlı olan bir antlaşma. Bugün biz İsa Mesih'e günahlarımıza karşılık ölüp dirildiğine iman ettiğimizi söylediğimizde bu antlaşma ilişkisine giriyoruz ve imanla da kurtuluyoruz. Ama o dönemde insanlar ne yapıyorlardı? İşte yalan söyleme dediği zaman yalan komşusuna <laughs> yalan söyleme, yalan yere tanıklık etme dediğinde yasaya uyarak bir doğruluk arıyorlardı. Ama bugün bizim doğruluğumuz İsa Mesih oluyor yeni antlaşma döneminde ve bu imanla kavuşuyoruz. Yasaya bakarak değil. Bu fark var. O zaman kardeşler bizler bu yeni antlaşma döneminde ne yapacağız? Tanrı ile olan ilişkimizi tabii ki İsa Mesih'in verdiği öğretilere göre şekillendirmemiz lazım. Dağdaki vaaza bakarsak beşinci bölümden yedinci bölümün sonuna kadar. Orada İsa Mesih diyor ben kutsal yasayı kaldırmak için gelmedim. Tamamlamaya geldim. Nasıl tamamladı? Bunu lütufla ve gerçekten günahlardan kurtuluşu gerçekleştirerek yaptı. Ve her şey gerçek anlamına İsa Mesih'te kavuşmuş oldu. İbranilere mektup sekizinci bölüme geldiğimizde bu az önce okuduğum ayetleri burada bir daha tekrar ediyor. Yani hem eski antlaşmada geçen ayetleri tekrar burada söyleyerek şöyle diyor Rab. İsrail halkıyla ve Yahuda halkıyla yeni bir antlaşma yapacağım günler geliyor. Yani öyle devam ediyor, anlatıyor. Yani neden bunları söylüyor? Çünkü Tanrı'nın bizler tarih içinde etkin olduğunu görüyoruz. Zaman uzak olduğu için anlamakta zorluk çekiyoruz. Ama Tanrı sonsuzlukta baktığı için nedir? Onun için e, Musa peygamberde olan bir antlaşma var. İsa Mesih'te olan bir antlaşma var. Ama e, vaatlerini ve sözlerini getiriyor. Önemli olan bu. Ve biz de bunu eğer anlıyorsak o zaman biliyoruz ki inandığımız Rab tarih içinde etkin olan Rab'dir. Yine bu İbraniler sekizinci bölüme baktığımız zaman şunu yazıyor.
Bunlar göktekinin örneği ve gölgesi olan tapınakta hizmet ediyorlar. Yani kimler? E, kahinlerden e, anlatıyor. Nitekim Musa tapınma çadırını kurmak üzereyken Tanrı tarafından şöyle uyarıldı. Her şeyi sana dağda gösterilen örneğe göre yapmaya dikkat et. Şimdi ise daha iyi vaatler üzerine kurulmuş, daha bir iyi antlaşmanın aracısı olduğu kadar daha üstün bir göreve de sahip olmuştur. Eğer o ilk antlaşma kusursuz olsaydı ikincisine gerek duyulmazdı. Oysa halkını kusurlu bulan Tanrı şöyle diyor, diyor ve az önce okuduğum ayetlerle devam ediyor. Yani nedir? Orada insanlar yasaya baktıklarında günahlarını görüyorlardı. Bunu uygulamak istiyorlardı ama günahkar oldukları için de uygulayamıyorlardı. Ama bugün İsa Mesih'e baktıklarında ondan lütfu etkin olan kutsal ruh aracılığıyla bizler ne yapıyoruz? Günaha karşı zafer kazanıyoruz. Hiçbir insan günahına karşı kendisi zafer kazanamaz. Mümkün değil. Ancak İsa Mesih'le mümkün olabilir. Ancak o yeni antlaşma döneminde başlayan lütuf çağıyla, imanla e, girdiğimiz egemenlikte bu mümkün olabilir. Ve Rab eski antlaşmada söylediği sözleri tekrar ediyor. Diyor ki çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım. O zaman böyle dediğinde biz ne yapıyoruz? Suçlarımız bağışlandı, günahlarımızı almıyor diye günah mı işliyoruz? Hayır tabii ki. Ne yapıyoruz? Daha çok kutsallaşmak istiyoruz. Yasa insanlara günahlarını gösterdiği zaman aynı zamanda halkından kutsal bir yaşa, yaşam da e, talep ediyordu. Ve bu ilişkileri kutsallık üzerinde temellendiriyordu. Birinci Petrus mektubunda birinci bölümde Tanrı'nın on altıncı ayette şöyle diyor, on beşinci ayetten başlıyorum. Sizi çağıran Tanrı kutsal olduğuna göre siz de her davranışınızda kutsal olun. Nitekim şöyle yazılmıştır, kutsal olun çünkü ben kutsalım. Yani Tanrı'nın kutsallık talebi nedir? Eski antlaşmada da var. Ama buraya geldiğimizde yeni antlaşmada da var. Ama fark nedir? Biz kendi kendimize kutsal olamıyoruz. Ancak İsa Mesih'e iman ettiğimizde, onun tarafından doğru sayıldığımızda ayrılmış ve kutsal, doğru kişiler e, oluyoruz. Ve biz bu sözü ciddiye alacaksak o zaman ne yapıyoruz? Yasanın özüne bakıyoruz. Yani yine on emre e, düşündüğümüzde ne yapıyoruz? O bizi Tanrı'ya yaklaştırmak için bizim ilişkilerimizi düzenliyor. Ve İsa Mesih aracılığıyla da günahkar olduğumuzda, her tövbe ettiğimizde Rab bizlerin günahlarını bağışlayarak ne yapıyor? Doğru sayıyor ve biz Tanrı'yla ilişkiye sahip oluyoruz. Şimdi yasa bölümüne şöyle bir genel olarak bakarsak, Aslında yasasızlık diye bir şey yok. Yasa var. Ve biz ilahi yasaya bağlıyız, kutsal yasaya bağlıyız. Yeni Antlaşma döneminde o buyrukları yerine getirmiyoruz bir bölümünü ama özünü e, orada yazdığı şekilde getirmiyoruz ama özünü alıyoruz. Adam öldürmeyeceksin diyorsa bugün de adam öldürmüyoruz. İşte çalmayacaksın diyorsa bugün de yine çalmıyoruz. Yine orada e, benden başka Tanrın olmayacak diyorsa bugün de bizim İsa Mesih'ten başka Rabbimiz yok. Ve biz kutsal kitabı eğer doğru anlıyorsak o zaman yaşamımızda da ne yapıyor? Gerçek anlamını kazanmış oluyor. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne geleceğiz ve böyle biraz düşüneceğiz bu yasa ve yasasızlık konusunda. Gücümüzün olmadığı yerler var. Yani günah işliyoruz. Ama İsa Mesih bunları bağışlıyor. Bunu bilmek bizim için çok çok önemli. Ve biz bu yeni antlaşma döneminde hamdolsun onun huzuruna bir çocuğu olarak geldiğimizde, günahlarımızı Rab'be itiraf edip tövbe ettiğimizde ne yapıyor? O da bizi bağışlamak için hazır bekliyor. Bu da bizim ilahi yasamız. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim, dua edelim. Yüce Rabbimiz, bizi seven Rab Allah'ımız, her şeye gücü yeten sensin ve bize İsa Mesih'te sağlanan kurtuluş için sana bir kez daha şükrediyoruz. Ve senin bu yasan aracılığıyla, özgürlük yasası aracılığıyla günahlarımızdan kurtulabiliriz. Ve bize bu bunu bize lütufla sağladığın için e, sana şükrediyorum. Yaptığımız iyi işlere göre değil, sadece imanla bunu bize verdiğin için sana bir kez daha şükrediyorum İsa Mesih. Egemenliğin gelsin, adın yüceltilsin diye dua ediyorum. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum.